Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'e devam ediyoruz. Burada bir tane sandığımız var gümüş, onu açacağım. Bunları bastıktan sonra direkt oynayacağım. Arkadaşlar bana videoyu izliyorsanız abone olmayan varsa abone olsunlar, like atmayı unutmasınlar. Üçüncü kral. Neyse. İkileyici. Manyağa bak, domuz binicisi manyağına bak. Adam iki kuleye de vurdu ya. Tamam. Yanlışlıkla kıstım sesini. O kuleyi aldım. Ay dibine koydum ya. Niye dibine koydum? Tek atıyor zaten. Şu an hiç taş ver, taç vermesem ne olur? Ama adam iki kuleyi de almak şu an şansı var. Çünkü ikisinden de çok vurdu. Al şunu. Al. Bu kuleyi vermiş olabilirim. Yine mi koyayım? Ne yapalım? Arkadaşlar var ya.
Yes be, son anda aldım ha. Ağla. Ağla. Of, altın sandık vardı bir de. En iyisi ama efsane, bir de kral sandıkları falan var. Hmm, hangisini alsam? Okçular daha iyi ya. Mızraklı olsun. Hemen bir el daha girelim. Yanlışlıkla attım da neyse. Ha, ona odaklansın, tamam. Yavru ejderha. Ama ben deli herhalde ya. Hani o kule yok ya, adam alev topu attı. Ama en azından birazcık vurdum. Adamlar toplu orada hani. Hepsinin canı az, en azından bir iki defa vururlar. Şövalye bir şey. Biraz olsun. Alın alın alın. Biraz vurdu. Bir tane de tamam. O üç defa vurdu lan.
Ama boş attı alev topunu. Bari silahşöre falan vuraydı. Alırdı. Şimdi ana kuleye vuralım. Ana kuleyi bile şu an alabilirim. Ama hiçbir şey atmazsa. Aldım. Bayağı aldım aldım. Üç taş geliyor. Geliyor. Down, down, down. Win, win, win. Girelim. Ağla. Şunu aldım sonunda. Bunları, bunları diğer videoya kadar.